Herkese merhaba buralar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar sizinle birlikte Minecraft'ta gördüğünüz gibi Murat'la beraber tek bir şans bloğunun üzerindeyiz arkadaşlar ve aynı envanteri kullanarak aynı eşyalarla hayatta kalmaya çalışacağız.
Evet.
O zaman ne yapalım? Hızlı bir şekilde açmaya başlayabiliriz. Düş bakalım aşağıya.
Başlıyoruz.
<laughs> Çok iyi. Oo.
Olamaz.
Zaten bir tane güzel bir kılıç git geldi, onu alamadım.
Bakalım.
<laughs> Çok iyi arkadaşlar.
Geldim.
Aha.
İşte bu.
İkimizde de aynı.
Atalım.
Olamaz. Eşyayı neden aşağıya attın? Aha. İkimiz aynı anda tek bloğun içinde, tek bir suyun içinde kaldık tuzakta.
Olamaz. Evet.
Aha. Ben buradan her türlü çıkabilirim.
Bakalım.
Sen burada kaldın, geçmiş olsun. Evet, şans blok açarak buradan çıkabiliriz. Doğru, bir dakika.
Evet.
Aç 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 aç. Derin T N T'leri patlatmalıyız.
İşte bu zırhlar. Evet.
Arkadaşlar ikimiz aynı anda kaldığımız için çok dar, yüzemiyorum. Yüzebilsem buradan çıkacağım. Olamaz, eşyaların hepsi gitti.
Aha.
Oo, taş kılıcı oldu, atalım.
Yol aç. Aha. Attı.
Kılıçların gitti, geçmiş olsun. Ortak envanter olduğu için ben attığım anda <laughs> giyinelim.
Yiyelim.
<laughs> Arkadaşlar. Oo, biraz kalsın aşağıya düşüyordum.
Ben de.
Olamaz.
Evet.
Onun da incileri var arkadaşlar. Oo! İnciyi neden aşağıya attın? Aha, oyunumuz çökecek ve şuna baksana, durmadan donuyor.
Tamamdır.
Bir dakika.
Bununla gelişebiliriz.
Aha. Doğru, genişletmeyi unuttuk. Genişletirsek rahatlarız. Ve olamaz, bana neden saldırıyorsun?
Kurtulduk. O ne?
<laughs> Çok iyi. Açalım. Aha, altın bir kılıcımız oldu.
İşte bu altın kılıç.
Olamaz, ikimiz de aynı anda düştük. Arkadaşlar her şeyimiz ortak oldu.
Eşyalar gidiyor.
Tuzaklara bile ortak yakalanmaya başladık.
Çıkabiliriz.
Çıkart bizi buradan.
Çıkamadım.
Aha. Şans bloğu kayboldu.
Aha.
Olamaz, tavuk tuzağa düştü. Açalım.
Evet. Duruyor da.
Aynen, en güçlü eşyalar çıkarıp şu alanı bir büyütmeyi başarırsak çok iyi. <laughs>
Neden attın?
Arkadaşlar aşağı...
İşimiz bitti.
O- olamaz, o gelene kadar bizim hemen hızlı bir şekilde en iyi şanstan eşyalar çıkartmamız gerekiyor. Ama bir dakika, zaten çıkarttım.
Oo.
Aha, geri doğdum, tamamdır. Şu aşağı taraftan şu lavı götürmemiz gerekiyor. Oo, işte bu.
Geldim.
Bunlarla dizdiğimiz anda artık patlamalarda bunlar gitmez. Ama bir tane vardı.
Evet, süper. Olsun. Oh.
Olamaz, benim olduğum yere çok kötü bir şey düştü.
Evet, neredesin sen?
Aynen, ben gittim.
İşi bitti. Eşyaların hepsi gitti.
Aha.
Yine düştün.
Olamaz arkadaşlar. Gerçekten ortak envanterle oynaması çok zormuş. Birimizin eşyası gidince diğeri de gidiyor.
Geldi.
Ne yaptın sen ha? Şimdi.
Aha, T N T olmaz. Bir dakika. Güzel bir tane alanı büyütecek bir şeyler dizmemiz gerekiyor. Aynen şu al.
Oh.
Oo, sıkıştın.
Dinamit.
Orada sen ne yaptın? <laughs> Açalım buradan güzel eşyalar çıkartalım.
Tutalım.
Ben şurada bir durayım arkadaşlar.
İşte bu. Olta.
Evet. Aynen olta bende de var.
Aha.
Kırıldı.
Kırıldı.
Tamamdır. Cadı sıkıştı, bir dakika. Balta bende var ama doğru sende de var. Aynen eşyalar hep ortak. Ortak olduğunu unutuyorum arkadaşlar bir anda.
Evet, alalım şunları.
Bakın onun envanterine çiçekleri alıp dolduracağız.
İşte bu.
Olamaz, bende de yay var. Bana neden ok atıyorsun?
Olamaz, işim bitmesin.
Git buradan.
Aha. İşim bitecek. Aha.
<laughs>
Eşyalar. <chuckles>
Şunu açalım, tamamdır. Oo arkadaşlar şimdi bizim buradan kurtulmamız gerekiyor. Bizim kazmamız var. Kazma olduğuna göre şunların hepsini kırmaya başlayabiliriz.
Evet, bunları alıp dizelim.
Aynen bunları alıp etrafa dizeceğiz. Alanı büyüteceğiz.
Ev zombi düş.
Çok iyi arkadaşlar. Bakın bunların hepsi birikmeye başladı. on tane oldu. Şimdi şans blok burası kalacak. Şu etrafını açacağız sadece. Bu sayede aşağıya düşmeyeceğiz. Elimizde maalesef tahta bir tane kazma var arkadaşlar. O yüzden bununla kırmak zorundayız. Aynı kazmayı şu an ikimiz de kullanıyoruz. Onun elindeki tahta kazma da aynısı, bendeki de arkadaşlar.
Evet.
Bakın. Evet, çok iyi. Şimdi üzerimde iki tane bundan var. kırk iki tane bundan var. Dizelim. Olamaz, envanterin yerini değiştiriyor arkadaşlar sürekli. Alamıyorum.
Evet. <chuckles>
Evet, şurayı şöyle yapalım, tamamdır. Aynen. Alanı hızlıca diziyorum.
Süper oluyor.
Çok iyi. Dizsene bunları. Neden bekliyorsun? Şöyle hızlı bir şekilde dizebiliriz.
Diziyorum.
<laughs> Yer değiştirdim arkadaşlar dizemesin diye bakın. Evet, şöyle hızlı bir şekilde. Çok iyi. Alan bayağı büyük olduğuna göre artık aşağıya düşmemiz bitti. Hatta buralara da şöyle çerçeve koyarsak güzelleştirebiliriz.
İşte bu süper oldu.
Oo, portal açıp bu oyunu bitirmeye hazır mısın? üç tane, iki, üç.
Gelişiyoruz.
Aynen bunu dizemeyiz daha. Şuraya dizeriz ama. bir, iki, üç. Tamamdır. Aha! Bende yirmi tane elmas oldu.
Elmaslar yirmi tane.
Olamaz, ben de aşağıya atarım o zaman hepsini.
Aa! Olamaz.
Elmasların hepsini kaybettin.
<chuckles>
Aşağıya atarım.
Azaldı.
Aynen yirmi tane vardı, on üç tane kaldı. Arkadaşlar bakın, attığım anda onun elinden de gidiyor, geri alıyorum. <laughs> Ama bir dakika, doğru. Oo, bende arbalet oldu. Bizim sandık yapmamız lazım.
İşte bu. Oh.
Olamaz.
Patlayabilirdi.
Aynen. Üzerimiz çok doldu. Bir tane sandık yapmalıyız.
Oo, elmasları topla.
Oh.
Kedilerimiz oldu.
Elmaslar.
Kedilerimiz ortak mı acaba?
Bakalım.
Köpek olursa arkadaşlar köpekler birbirimize saldırıyor mu? Aynen. Şimdi üzerimize bir tane sandık yapıp depolama alanı yapmaya başlamamız gerekiyor. Şuraya arkadaşlar şöyle... Olamaz. Ben attıkça üzerime eşya neden geliyor diyorum. Sen alıyorsun. Evet, üzerimizi düzenleyemiyoruz arkadaşlar.
Evet.
Bakın. O orada beklerken ben buradan attığım anda onun üzerine alınan tekrar geliyor.
Oh.
Evet, sadece zümrütler kaldı. Şimdi üzerimizdeki şu madenleri saklamanın yöntemi şudur arkadaşlar. Şöyle bir sistem yapacağız. Evet, iki, üç, dört. Şimdi bunun içine ne saklayalım arkadaşlar? Şu altınları. Aha, altın bir kaskımız oldu. Çok iyi. Çalışma masası gelene kadar arkadaşlar şunları bir dizmeye başlayalım. Evet, bu oyunu bitirebilecek miyiz bakalım. Şimdi şurada zümrüt tekrar oldu. Elmas oldu tekrardan. Aynen, bakayım o ne yapıyor. Oo, şans blok açmaya devam ediyor. Şimdi buraya maden geldi mi? Şunları da atalım gitsin.
Açıyorum.
Olamaz.
Pasta.
Pasta altın, altın ayakkabımız oldu.
Pasta.
Çok iyi. Şunu koy gitsin.
Zombiler. Bakalım.
Olamaz zombiler, siz neden geldin?
Aa.
Olamaz, eşyaları topla, eşyaları topla.
Saldıralım.
Bir dakika. Üzerimizi bir düzenleyemedik arkadaşlar. Şunları bir alalım. Bakın ama bunları buraya saklamıştım.
İşte bu.
<laughs> Çok iyi. Şunları buraya böyle yapalım, tamamdır.
Bunların içinde mi? Oh, doğru.
Çok iyi arkadaşlar. Şimdi şunu at gitsin. Şunları şöyle bir atalım. Üzerimizi bir düzenleyelim artık hızlıca. Evet. Bunu da at gitsin. Şu saklı, bu burada.
Oh.
Oo, bayağı güçlendik. Şu tahta kılıcla tahta küreği de attığımız anda.
Bu güzel.
Çok iyi. Artık bir arımız var bak.
Oh.
Evet. Şu şulker kutusunu yok edelim. Aha. Sen havaya uçtun, geçmiş olsun.
Uçuyorum. Oh.
Oo, boşluğa düşme, buraya çabuk geri gelsene, öleceğiz.
Oh.
Olamaz, eşyalarımız gidiyor arkadaşlar. Aha.
Orada işim bitti.
Olamaz böyle bir şey.
Nereye gitti?
Bütün mızrağımız kayboldu.
Oh. Oh.
Oo, şunları at, şunları at.
Olamaz. <chuckles> Okma çıkmış. Onu indirelim. Tamamdır.
Şimdi çok güzel bir şekilde arkadaşlar gördüğünüz gibi şuraya sakladıklarımız var sadece.
Geliyor bu.
Şu ikisi var. Şunları da alalım buradan. Evet, şuraya şöyle yaptığımız anda tamamdır. yirmi sekiz tane, üç tanesi de burada. Açmaya devam. Ticaret yapabilir miyiz acaba? Kazma almaya gerek yok aslında. Bir bakayım.
Oo, muhteşem bir şey çıkarttık.
İşte bu. Bunu korumalıyız.
Aha. Şimdi arkadaşlar şurayı tamamlamalıyız ve aynı zamanda
Mızrak gibi gidebilir. İşim bitiyor.
olamaz olamaz olamaz. Şunları at, şunları at.
İşimi kurtar.
Gel buraya. Aha, eşyaların hepsini geri aldık, tamamdır.
Geldim.
Çok iyi arkadaşlar. Buraya neden boşluk açtın ki?
Olamaz. Orayı kapatmalıyız.
Oo, üçlü mızrağımız tekrardan geldi. Çok iyi. Bak bunu atsak bile atamıyoruz arkadaşlar.
Aha.
Aç bunu. Elmaslar gelsin.
Patlayacak. Bakalım.
Oo, hepsini aldın mı?
Elmaslar benim işim bitiyor. Aşağıya düştüm.
Olamaz. Olamaz, elmasları zaten alamamışız ki.
Aa. Geldim.
Arkadaşlar zaten alamadık elmasların hepsini.
Olamaz ya.
Aha. Bundan bizde var. Şimdi biz neden bir türlü güçlenemedik?
Adamız geriledi.
Aynen, adamımız geriye doğru gitti. Tekrardan küçüldü adamımız. Az kalsın şunlar da patlayacaktı burada. Evet, açmaya devam.
Elmas kaz.
Aynen, şimdi şunları bir dizersek şöyle hızlı bir şekilde alanı birazcık genişletmeye başlarız tekrardan. Evet, şunu da koyalım. Çok iyi. Bunlar sayesinde çok güzel bir şekilde arkadaşlar tekrardan oldu. Aha. Buradan yüzerek çıkabilirim.
Oradan çıkmalısın.
Tamamdır. Bunu geri nasıl kapatacağız içindeki suyu?
İşte bu.
Arkadaşlar içindeki suyu kapatmak için blok çıkartmamız gerekiyor.
Aa.
Olamaz, içindeki su kaldı. Bir dakika. Şuradan blok aldığımız anda işlem tamamdır, artık kapatabiliyorum. Evet, suyu kapattık.
İşte bu.
Suyu kapatamadık.
Şimdi kapandı.
İçerideki şans... Aha, şans blok orada değilmiş ki, biz yanlış yerde arıyormuşuz.
Aha.
Baksana, şans blok zaten buradaymış.
Buradaymış.
Ah be arkadaşlar. Aha, elma yiyelim. Evet, elma yiyelim, hemen bize işlesin. Sana gelmez. Bak, şans blok buradaymış, biz içinde açmaya çalışıp duruyoruz.
Açıldı.
Oo, büyülü altın elmaları alalım hemen. Şans bloklarını kullanıp arkadaşlar şurayı kıracak elmas kazma gerekiyor.
Burada da var. Güçleniyoruz.
Şimdi ateş direnci ve yavaşlık. Yavaşlık içmeyelim, şu altın elmayı bir yiyelim. Ve tertemiz oldu.
İşte bu.
Sonunda kale oluştu ve şans bloğun etrafı açıldı.
Aynen arkadaşlar, şu anda troll yapmamak için kendimi zor tutuyorum. Bakın böyle.
Evet. A!
Olamaz olamaz olamaz. Tamamdır, pişman oldum. Şunların hepsini geri at.
Burada kaldım. İşim bitmedi.
Aynen şunu da atalım. Aynen bakayım. Olamaz, orası neden öyle olmuş ki? Buraya geri gelemezsin, geçmiş olsun. Aşağıya atlamak zorundasın. Bakayım bir şu zehri onun üzerine atalım gitsin.
Oh.
Evet, tam kafasından arkadaşlar. <laughs> Çok iyi.
Oh.
Olamaz. Bütün eşyalar buraya sakladım zaten, tamamdır. Evet. Şimdi.
Oh.
Oo, elmaslar çıktı arkadaşlar ve biz onu altın kazmayla alabiliyor muyuz acaba? Cadı sen düşsene, neden bize bakıyorsun? Sen de düş. Gidin buradan. V S yapmak için bayağı güzel eşyalar çıkartmaya başladık arkadaşlar. Ortak envanter olduğu için işimiz birazcık zor ama çalışma masası yapacak bir tane ağaç çıkartamadık.
Evet, çok güçlü olduk.
Aha, şunu bir giyeyim.
İşte bu, giyelim.
Oo, bayağı güçlendik yine. Olamaz. Senin kafana ne düştü öyle? Arkadaşlar bir anda tekrardan fakir olduk.
Eşyalar gitti.
Aynen. <laughs> Evet, çok iyi. Şimdi hızlı bir şekilde açmaya devam ve artık çok güçlüyüz. Hazır mısın?
Olamaz.
Hepsini alıyorum. Bütün elmasları harcıyorum.
Kılıcımız gitti.
Aynen, kılıç da alacağız. Oo, bütün elmaslarımızın hepsini harcadım. Bu yüzden çok dikkatli olmalıyız. Olamaz. Gerçekten bayağı güçlü olduk arkadaşlar ve çok dikkatli olmalıyız. Şimdi her zorluğa karşılık şunları şöyle saklayalım. Aynen, bunları da şöyle saklayalım. Patatesimiz oldu. Şunları atalım gitsin.
İşte bu. T N T mi çıktı, elmas mı? Aha.
Olamaz. Patates çıktı. Ve
Evet.
olamaz, kaç oradan, eşyalar kaybolacak. Arkadaşlar adayı genişletiyoruz ama T N T çıktığı için at düşsen aşağıya, sen neden bekliyorsun?
Creeper. Patlarsa işimiz biter.
Creeper patlaması, hiç korkma. Bak böyle. Evet.
Oh.
Olamaz, sıkıştın mı?
Bakalım.
Oo, saklan, ada bitti, ada. Ada bitti. Elmaslarımızın hepsi gitti.
Olamaz be.
Aha. İlk başladığımız halimize geri döndük. Bütün hunilerimiz, elmaslarımız, her şeyimiz gitti ve sadece tek bir tane şans bloğunun üzerindeyiz. Olamaz arkadaşlar. Ortak envanter gerçekten çok zormuş ve ortak envanter gelmesine devam etmemizi istiyorsanız arkadaşlar videoyu kesinlikle beğenmeyi unutmayın ve yorumlara gelsin yazmayı da unutmayın. Bakayım bir şunun içinde elmaslarımız kalmış mı? Kalmamış. Aynen, biz artık tamamen fakir olduk. Şunları giyinebiliriz. Evet. Bir tane sadece şunumuz var. Çok iyi.
Çok iyi bir şekilde devam edecektik ama yüzümüze patladı.
Oh.
Aynen şunu giyin, tamamdır.
Bu kaldı.
Oo, yirmi elmas ve on beş ok, çok güzel şeyler çıktı gerçekten. Evet.
Koruyalım şunları.
Eşyalarımız kalmadığına göre o zaman böyle V S atacağız. Gel buraya. Sadece taş bir baltamız var. Kim yenerse o zaman o daha güçlüdür. Şöyle hızlı bir şekilde. Okumuz var arkadaşlar. Etimiz var. Bir et yiyelim. Atın üzerine Atın üzerine binebildim. Olamaz, sen ne oldun öyle?
İşim bitti.
Ah be, V S'yi sadece yum... Olamaz arkadaşlar, eşyamız hiç kalmadı.
Zombi işim bitirdi.
Ortak envanter gerçekten çok zormuş arkadaşlar. Eşyalarımız hemen gidiyor. O zaman benim canım az, seninki az mı?
Değil.
<laughs> Şu tavuklardan et çıkıyor mu acaba? Hiçbir şeyimiz kalmadı arkadaşlar. O zaman V S'yi böyle yapacağız. İlk defa şans bloğunda eşyasız V S yapacağız. Gel buraya. üç iki bir ve başla. Kim aşağıya düşürürse o zaman o yener.
Başla.
Git buradan. <laughs> Arkadaşlar çok güzel bir şekilde yenmeyi başardım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bugün sizinle birlikte muhteşem şekilde tek bloğun üzerinde ortak envanter şans blokları yarışı yaptık Murat'la ve hızlı bir şekilde en güzel eşyalar çıkartıp V S atacaktık arkadaşlar ve aynı zamanda ejderhaya gidip oyunu bitirecektik ama yaptığımızda da T N T'lerle sürekli patlıyor ve gördüğünüz gibi şu anda hiçbir eşyamız kalmadı ve hala tek bir şans bloğun üzerindeyiz. Umarım siz de izlerken keyif almışsınızdır. Aşağıdan videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı kesinlikle unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.